Ebu Dahdah radıyallahu anh haykıra haykıra bize diyor ki, gençler, gençler, fırsatlar ebedi kalmaz. Fırsat tekrarlanmaz. Her fırsat bir kere gelir, kazandın kazandın, kaybettin kaybettin. Gençlik bir kere. Filan hoca efendinin önünde tam istiğfar edeceğin kıvama gelmiştin. İnşallah sonra gider gusül abdesti alır öyle istiğfar ederim dedin ya. Gitti o. O gitti. Filanca hatamdan tam tövbe edecektim ama onun borçları vardı onu ödeyeyim dedin ya. Kazandı şeytan, sen mağlup oldun. Fırsat anındadır. Haramları ertele erteleyebiliyorsan, dedikoduyu ertele. Hayır işinde asla ve kat'a, asla ve kat'a yapacak bir şey yok. Anında yapacaksın. Ve Ebu Dahdah bize bir tablo açtı genç kardeşlerim. O tabloda yazıyor ki, ey kıyamete kadar, kıyamete kadar ümmeti Muhammed adına iş yapacaklar. Hoca efendiler, vakıf başkanları, servetler üzerinden İslam'a hizmet etmeyi umanlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanoğlunun en mübarek neslini yetiştirdi. En mübarek neslini yetiştirdi. Allah o nesilden razı oldu. Onlar Allah'tan razı oldular. Cennetten başka vaat edeceği hiçbir şey yoktu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bu ağacın bedeli şudur, bunu kamulaştırıyorum diyecek parası yoktu. Çağırdı Ebu Lübabe'yi, sana cennetten ağaçlar vaat edeyim dedi. Yok ya Resulallah dedi. Bursla halletmedi işi. Gaipten, cennetten müjdeler vererek gönülleri kazandı. Parayla kazanmadı. Bir ağacı kamulaştıracak bir şeyi yoktu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin. Cennet vaadinden başka kimseye bir şey vaat edemedi. En mübarek nesil, kıtlık zamanında cennetten başka bir şeyin onlara söz verilmediği zamanda yetişti. Ebu Dahdah böyle bir zamanın çocuğudur. En berbat zındıklar şu gruplar bu gruplarda Bağdat'a çuvallarla altınların geldiği zamanda yetişti. Onun için biz vakıf faaliyetleri yaparak, zenginler veyahut da şuna buna itimat ederek nesil yetiştireceğimizi zannetmeyelim. Önce kendimiz yüzde yüz cennete böyle, oradayım şimdi ben, sabahleyin oradaydım, öğlende gene gideceğim diye düşüneceğimiz şekilde cennete iman edip cenneti vaat etmemiz lazım. Ebu Dahdah cennette yetişti. Ve Ebu Dahdah hepimize selamı var. Allah'la ticaretten mutlu olan eşler bulun diyor bize.
Yoksa ticaretinizi mahkemeye taşır. Ertelettirir, moralinizi kırar. Allah ondan da razı olsun. O mübarek kadından da razı olsun. Ümmü Dahdah. Kadın mıydılar? Cennetten huri miydiler? Onu Allah biliyor. Allah hepsinden razı olsun. Oldu da şimdi bu Medine-i Münevvere'den oksijen tüpünü aldık, getirdik. Sabah kahvaltısında olabilir. Yatarken tefekkür saatimizde olabilir. Bu oksijen tüpünü burnumuzdan, ağzımızdan, kulaklarımızdan, gözlerimizden beynimize akacak şekilde kendimize bağlayalım. Mesele altı yüz ağacı sadaka verme meselesi değil. Rakamlara takılıp kalmasın kimse. O baki ile faniyi anında karşılaştırıp anında devreye sokan o kafayı düşünüp tefekkür edelim. Ve murad edelim, isteyelim ki Rabbimizden, madem herkesi ya Rabbi sevdiğiyle diriltiyorsun, bizi bu Ebu Dahdah'taki kafayı sevme şuuruyla donat da, biz de olmasak da Ebu Dahdah'lık idealiyle yaşayalım. Sonra da bizi kıyamet günü Ebu Dahdah'ı kimle buluşturduysan onlarla buluştur diyelim.